Merhaba, bir sorumuz olacaktı.
Çabuk dayılar gelmeden.
Sizce Z kuşağı ne istiyor?
Okey'e dördüncü, halı sahaya kaleci, biraz da yaşama sevinci.
Siz hangi kuşaksınız?
Kırmızı kuşak. Hayatla mücadele ede ede kırmızı kuşak oldum. X kuşağı kadar savaş, Y kuşağı kadar kriz, Z kuşağı kadar da felaket gördüm. Hangi ülkeyi gezsem diye düşüneceğim yaşta, hangi sınava girsem diye düşünüyorum. Y K S, A Y T, T Y T, K P S S, Ç G H B. Ne istersen var. Çok güzel hareket diyenler. Hadi bakalım.
Y K S barajı da kalktı. Ne düşünüyorsunuz?
Hayırdır, yerini A V M mi yapacaklar? Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Bence barajın kalkması yetmez. Biraz da avans versinler. Hayrına böyle üç beş net de alsınlar. Şuradaki üniversitenin kapısına nefes alsan yeter yazmışlar. Üniversite sayfaları Instagram'dan çekiliş yapsın. En çok arkadaşını etiketleyene yüzde yüz burs. Hikayesinde paylaşana da yüzde elli. Vallahi geleceğim. Galiba ben sana gelemeyeceğim. Gerçi artık üniversite okumaya da gerek yok ya. Bu ülkeye siyasetçi de lazım.
Nereye?
Siyah kuşak olmaya. Bu kadar probleme anca.